Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emre. Arkadaşlar bugünkü konumuz Truck Simulator Ultimate'e yeni güncelleme ne zaman gelecek ve sizlerle birlikte bugün bu güncellemeyle birlikte gelen yenilikleri konuşmuş olacağız. Aynı şekilde videoya geçmeden önce tabii ki de sizlerden ricam aşağıdan ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olmanız olacaktır. Biliyorsunuz ki on iki bin aboneye adım adım ilerliyoruz ve son iki yüz abone kalmış durumda. Dediğim gibi her izleyen takipçim abone olursa sizlere elimden geldiğince anlık videolar atmaya çalışıyorum. Biliyorsunuz ki emeğime karşı olarak da tabii ki de abone olmanızı istiyorum. Arkadaşlar bugünkü nakliyemiz yaklaşık olarak yüz üç kilometre sürecek ve sizlerle birlikte güzel bir nakliye çıkaracağımıza inanıyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz ki güncellemeyle birlikte çok güzel yeniliklerin gelmesi bekleniyor. Aynı şekilde bu güncellemeyle birlikte peki neler gelecek veya ne gibi özellikler bizlere sunulacak, hepsini sizlerle birlikte bu videoda konuşmuş olacağız. Dediğim gibi sonuna kadar izlemeyi unutmayın. F-Max'imizin içine girdik ve görmüş olduğunuz gibi ve cidden kokpit aydınlatmanın gelmesi çok güzel bir yenilik olmuş. Görmüş olduğunuz gibi kokpit aydınlatmasını açtık ve nakliyemize artık başlayabiliriz. Ve biliyorsunuz ki dün bir video paylaşmıştım sizlere güncelleme ile alakalı ve bu güncelleme ile birlikte toplam dört adet yeni tırın geleceğini sizlere söylemiştim. Aynı şekilde bu tırın yanı sıra birçok özellik de bizlere bu güncelleme ile birlikte sunulacak. Peki bunlar neler olacak veya ne gibi değişiklikler yapılacak oyunda, hepsini bu hafta görmüş olacağız. Evet, dediğim gibi bu hafta büyük güncelleme geliyor. Peki ne zaman gelebilir, hepsini konuşmuş olacağız. Arkadaşlar biliyorsunuz ki önümüzde bu haftanın bitmesine yaklaşık dört beş gün kalmış durumda. Aynı şekilde yani bugün günlerden salı, yani çarşamba, perşembe, cuma gibi çıkma olasılığı cidden çok yüksek bir ihtimal ve bununla birlikte birçok tır çekicisinde oyunda yer aldığını sizlere söyleyebilirim. dört adet tır çekicisinin geleceğini sizlere söylemiştim ve bununla birlikte tahminlerimiz doğrultusunda tabii ki de Volvo ve D A F'ın oyuna gelme ihtimali yüksek ve aynı şekilde bunun yanı sıra iki adet de, e, ucuz olarak, e, bir tır çekicisi gelme ihtimali tabii ki de yüksek. Yani açıkçası benim tahminlerimden yer alırsak, e, yerli bir tır gelme ihtimali de yüksek. Dediğim gibi birçok yerli markamız var biliyorsunuz ki. Yani cidden oyunda dört adet tır geldiği andan itibaren sizlere videosunu sunacağım. Yani güncelleme geldiği andan itibaren tabii ki de sizlere bir video çıkartmaya çalışacağım ve dört adet tır da satın alacağız. Arkadaşlar muhtemelen tırlardan bir tanesi en pahalı tır olarak yer alabilecek diye tahmin ediyorum. Dediğim gibi şu anlık önümüzde sadece dört beş gün kalmış durumda. Yani her an oyuna yeni bir güncelleme eklenebilir. Arkadaşlar dediğim gibi bu hafta hazırlıklı olun. Büyük güncelleme bu hafta gelecek. bir nokta sıfır nokta beş güncellemesi ve cidden herkesin beklemiş olduğu dört adet yeni tır gelmiş durumda olacak. Yani elektrikli tır gelme ihtimali de cidden çok yüksek. Ve biliyorsunuz ki Zuuks Game'in bundan önceki bir tır oyunu daha var. Yani onda tabii ki de elektrikli bir kamyon mevcut. Aynı şekilde yani dediğim gibi Mercedes'in de birçok tır çekicisi var. Onların da oyuna gelme ihtimali yüksek ama şu an olarak Volvo ve D A F açıkçası daha yakın geliyor bana ve bununla birlikte elektrikli tır tabii ki de hesaba katmadık ama gelme ihtimalleri tabii ki de yüksek. Çünkü, e, oyunda gelecek olan tırlar söylenmedi ve biliyorsunuz ki her an her tır gelebilir. Arkadaşlar örnek verecek olursak biliyorsunuz ki Bus Simulator Ultimate ilk çıktığında çok fazla otobüs mevcut değildi. Yaklaşık on on beş tane otobüs mevcuttu ve şu an olarak bakacak olursak güncellemeler geldikçe oyuna yeni otobüsler eklenmeye devam ediyor. Ama şu anlık yaklaşık dört veya beş aydan beri oyuna güncelleme gelmiş durumda değil. Tabii ki de en büyük nedenlerinden biri de Truck Simulator Ultimate'te ağırlıklı olarak güncelleme getirilmesi olacaktır ve biliyorsunuz ki şu an olarak herkesin severek oynamış olduğu tır oyunu sizlere diyebilirim. Yani dediğim gibi yakın zamanda tabii ki de Bus Simulator Ultimate'de de Büyük bir güncelleme bekliyoruz ve yine bu güncelleme doğrultusunda da oyuna yeni bir otobüs getirecektir diye tahmin ediyorum. Arkadaşlar konumuz neydi? Tabii ki de Truck Simulator Ultimate'e güncelleme ne zaman gelecekti ve biliyorsunuz ki bu hafta geleceğini sizlere söyledim. Aynı şekilde bu bilgiyi nereden biliyorsunuz derseniz birçok takipçim söylemiş durumda. Aynı şekilde ben de sizler gibi şu anlık güncellemeyi bekliyor durumdayım. Ve dediğim gibi güncelleme çıkar çıkmaz sizlere videosunu sunacağım. Aynı şekilde dört adet yeni tırı da sizlerle birlikte test etmiş olacağız. Ve cidden tırları çok merak ediyorum açıkçası. Yani umuyorum ki tahmin ettiğimiz tırlar oyuna gelecek ve cidden herkesin beklemiş olduğu elektrikli tırı da yakın zamanda oyunda göreceğiz. Ve arkadaşlar bir konuya parmak basmak istiyorum ki yerli tır çekicilerimiz de var biliyorsunuz ki. Yani bunların da açıkçası oyunda görmeyi isteriz. Ve dediğim gibi yakın zamanda güncellemeler geldikçe tabii ki de oyunda birçok tır çekicisini sizlere göreceğimizi söyleyebilirim. Aynı şekilde yani sayacağım tırlar sadece Avrupa showroom'una özel değil. Evet, Amerika showroom'una da tır çekicileri gelebilir. Dediğim gibi bizim tahminlerimiz şu anlık sadece Avrupa showroom'daki tır çekicileri içinde. Yani Amerika showroom'una da tabii ki de bir adet veya iki adet tır gelmiş olabilir. Şu anlık sadece hepimiz yeni güncellemeyi bekliyor durumdayız. Dediğim gibi önümüzde çok az bir zaman kaldı ve bu zaman diliminde de güncelleme her an çıkabilir ve bu güncellemeyle birlikte de yaklaşık iki yüz elli üç yüz megabaytlık bir güncelleme olacağını da sizlere söyleyebilirim. Yani bundan bir önceki güncelleme yaklaşık olarak iki yüz otuz megabayttı ve cidden güzel özellikler gelmiş durumda. Aynı şekilde menüyü şeffaflaştırma gibi özellikler de bizlere yer verilmiş durumda oldu bu süreçte. Görmüş olduğunuz gibi yeni yollar da eklendi ama şu anlık ben açıkçası yeni yolları görmüş durumda değilim. Umuyorum ki bir sonraki nakliyemizde yeni yolları keşfetmiş olacağız. Evet, yavaş yavaş nakliyemizi bitirmek üzereyiz. Görmüş olduğunuz gibi her zaman olduğu gibi Ford F-Max oynamaya devam ediyorum. Çünkü oyunda bana kalırsa açıkçası en iyi tırlardan biri bu. Oyunun en pahalı aracına gelecek olursak da yani bana sorarsanız ikisi arasında kıyaslama yapacak olursam tabii ki de Ford F-Max seçerim. Yani Mercedes-Benz'in M P beş tırının tabii ki de en büyük avantajı aynasız bir tır olması. Yani dediğim gibi yakın zamanda tabii ki de oyuna yeni güncelleme eklendikçe yeni tır çekicileri, yeni kasalı tır çekicileri vesaire hepsi eklenecektir. Ve unutmadan bir konuyu da değinmek istiyorum. Arkadaşlar bir konuya daha değinmek istiyorum. Biliyorsunuz ki herkesin beklemiş olduğu aksesuarlar ve skinler kaplaması ne zaman oyuna eklenecek? Yani dediğim gibi açıkçası benim tahminim bu güncellemeyle birlikte bunların gelmesi olacaktır. Ve sol taraftan kaçacak olursak kırmızı ışığa yakalanmadık, görmüş olduğunuz gibi cezası cidden iki yüz elli T L. Yani yeni başlayanlar için açıkçası pahalı bir durum ama dediğim gibi para kasanlar için bir sorun yok diyebilirim. Evet, bugünlük videomuz o kadardı. Eğer videoyu sonuna kadar izleyen takipçilerim varsa kendilerine ne kadar teşekkür etsem azdır. Evet, kendinize iyi bakın. Hepinize görüşmek dileğiyle.